Şöyle bir şey olabilir mi? Hani Trabzon'da Trabzonspor'un içinden yetişmiş efsane bir isim Fatih Tekke. Hani hep böyle Avrupa'da da vardır ya, o kültürle oynamış, yetişmiş, büyümüş oyuncuların teknik adam olarak kulübe hizmet etmesi yolunda bir takım hamleler atılıyor ki bu doğru da bir yaklaşım. Trabzonspor bunu yaptı. Hani Fenerbahçe'de Volkan Demirel sesleri gelebilir mi?
Zaten yok <laughs> herhalde. Ama Volkan Demirel şöyle geçenlerde de söylemişti. Ben dedi bir gün geleceğim. Hatta Fenerbahçe için o ateşten gömleği biz ne gömlekler giydik yine giyeriz dedi. Bir gün geleceğim, doğru zaman bu zaman mı ondan emin değilim falan dedi ama tabii ki yönetim gitse Volkan Demirel'e gel bizim başımıza geçse Volkan Demirel'e ben hayır diyeceğini çok zannetmiyorum açıkçası.
Koşa koşa gider. Çünkü en büyük hayali olduğunu ben çok yakın görüştüğüm için Volkan Demirel'de biliyorum. En büyük hayali bir gün Fenerbahçe'nin başına geçmek.
Belki de işte İsmail Kartal'la da benzer şeyler oldu. Belki de Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan şey de bu. Dediğin gibi işte Fatih Tekke örneğinin olduğu gibi belki de budur. Bakalım ilerleyen süreçte göreceğiz.